Merhaba sayın seyirciler. Yeni bir tehlikeli yarışta birlikteyiz. Kamil dayı var yanımda. Beraber yarışı sunmaya çalışacağız.
Herkese merhaba yeğenle.
Bugünkü yarışta yarışmacılar roket fırlatan arabalarla yarışacaklar. Daha önce yarışmıştık bu şekilde. Çok sevmiştiniz. Biz de sevmiştik. O yüzden bir daha yapalım dedik. Bugün B grubundan yarışmacılar yarışacak. Evet, Demir Adam'la başladı yarış. Kamil dayı, şu puanları bir gösterir misin sana zahmet? Bana zahmet olmasın.
Ha gösterem yeğenim. Bunun zahmeti mi olur la? Aha bakın puanlar böyle. Birinci sırada Örümcek Bebek var. 20 puanı var. İkinci sırada Abuzi var. 18 puanı var. Üçüncü sırada ben varım. 13 puanım var.
Evet, son sırada da Hulk var, bir de Wolverine var. İkişer puanları var Kamil dayı.
Ha bir de onlar var yeğenim.
Demir Adam yarışıyor şu an. 6 puanı var Demir Adam'ın. 7. sırada. Ayıptır söylemesi, ben de A grubunun lideriyim.
Ha yeğenim. Ben de B grubunun lideri olmaya çalışıyorum bakalım ama Örümcek Bebek'e yaklaşamıyorum la. Her yarışta puan alıyor kerata.
Evet Kamil dayı. Bugün de yarışacak Örümcek Bebek. Bakalım bugün ne yapacak?
He bakalım ne yapacak. Demir Adam da roketleri sallıyor sallıyor ama tutturamıyor la.
Evet. Bu arada tankları vurunca ne oluyordu Kamil dayı? Sen anlat. Bana zahmet olmasın.
He anladım yeğenim. Şimdi her tankı vurunca diyelim yarışı 2 saniyede aman 2 saniyede biter mi la? 2 dakikada bitirdi diyem yarışı. Uçamayacak mı la oradan?
Evet galiba.
Ne giremedi la? Tüh Allah belanı. Tövbe tövbe ne diyorum la ben? Rampaya dedim la.
<laughs> Geçmiş olsun Demir Adam.
Rampanın en kötü yerinden atladım sanırım. Orada daha fazla hızlanması gerekiyordu. Hele bence de öyle yeni. Ben de kızdım la o rampaya.
Sırada kim varmış bakalım. Thor varmış. Thor, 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 Thor. <laughs> Çok eğleniyorum ben ya.
Ne yapan la sen? Ne gülen?
<laughs> Ya Thor deyince <laughs> aklıma traktör geliyor Kamil dayı.
Ayıp olur yeğenim. İnsanlar isminden öyle dalga geçilmez. Senden dalga geçseler hoşun gider mi?
Geçiyorlar zaten. Palyaço diyorlar.
E palyaçosun. Yüzüne baksana palyaço gibi boyuyorsun. Palyaço değil misin sen?
Öyle de ismim Joker. Bana Joker demelerini isterim. Gidip de palyaço falan demelerini istemem. Çok basit oluyor sıradan. Sanki aşağılamak istermiş gibi oluyor. Kimin dayı?
He öyle diyorsun. Haklısın yeğenim. Ama olsun. Sen de başkalarından dalga geçme öyle canım.
Ya ben zaten dalga geçmiyorum. Sadece Thor Thor diyorum ya. Thor Thor Thor. Adı Thor değil mi onun?
Torda traktör gibi torluyorsun sen.
Ha. <laughs> Tamam Kamil dayı. Bakalım Thor nereye kadar gidebilecek? Bir sürü de tank vurdu. İşaretledin mi Kamil dayı?
He yeğenim he. Vurdu hep şey başına buraya bir çizik attım.
Evet. Aha. Ne oldu Kamil dayı?
Ne olacak? Pervane vurdu kafasından.
Evet. Bak bak doğruluyor ya. Kurtulmuş ha.
Hadi bakalım Thor, araban yanıyor emme belki bitirebilirsin le. Arabanın önü cayır cayır yanmaya başladı emme. Aha, aha, arka tarafı da yanıyor le.
Bence bitiremez Kamil dayı.
Le hızlı giderse bitirebilir bence. Thor yeğenim, bassana le gaza. Gitmiyor Kamil dayı, gitmiyor. He, gitmiyor diyorsun.
Aha patladı bile.
Geçmiş olsun yeğenim.
Bu çok tehlikeli tehlikeli yarışı. Thor da bitiremedi bugün. Thor hadi bakalım. Doğru evine gidiyorsun. Yaptığın hatalar neymiş düşünüyorsun. Sıradaki yarışmacıya geçelim. Aha! Sıradaki yarışmacı Örümcek Bebek. Kamil dayı en büyük rakibin çıktı.
Hele, bakalım bu yarıştan da puan alabilecek mi?
Kamil dayı doğru söyle. Bu yarıştan puan almasını istemezsin değil mi?
Ne istemeyeceğimişim le? Güzel yarışırsa alsın puan yeğenim.
Ama o zaman sen birinci olamazsın.
Olmayı verem ne olmuş? Yarış la bu. Dünyanın sonu mu?
Tövbe tövbe. Nasıl adamsın sen ya? Benim rakibim olsa kesinlikle puan almasını istemem Kamil dayı.
Ben isterim yeğenim. O da puan alsın. Ben yarışırken ben de puan alam. Kim çok puan alırsa kazansın yeğenim.
Örümcek Bebek. Kamil dayı diyor ki inşallah Örümcek Bebek kazanamaz da puan alamaz. Ben birinci olayım diyor.
Le yok le, ben öyle şey demeyeyim.
Kamil dayı öyle şeyler söyleme çakal palyaçosu. Sen beni kandırıyorsun, yalan söyleme bana.
Kamil dayı biraz önce öyle konuşmadın mı ya?
Örümcek bebek benim ne düşündüğümü bilir yeğenim.
Bak sen Örümcek Bebek. Kamil dayı öyle demiş olamaz mı?
Hayır olamaz çünkü o akıllı bir adam, yaşlı, saçları da yok kel ve çok iyi bir adam, öyle düşünmez o.
Saçıyla ne alakası var ya?
Kamil dayı örümcek bebek puan alamazsın inşallah deme çakal palyaçosu. Sus artık, ben yaşıyorum burada, neden beni meşgul ediyorsun?
Tamam tamam hadi yarış bakalım.
Yeğenim, güzel yarışta bu yarıştan da puan al le. Hakikat öyle düşünüyorum bak yeğenim.
Biliyorum Kamil dayı. Ama lütfen pervane bırak artık, geçeyim şuradan. Ben mi geçeyim? Sen dönmene devam et Sonya. İstersen fıyıldak gibi dön, ben mi geçeyim be? Heh, geçtim işte.
Bence bu yarıştan da puan alır le.
Evet olabilir. Belki de alamaz. Aha arabadan duman mı çıktı? Yok ya roket fırlatmış. Evet orada tehlikeli şeyler var. Vay be son anda dümeni kırdı ha. Az kaldı yalnız yarışın bitmesine.
Burada bir su birikintisi var. Bunun da üstünden atladı mıydı? He, emme ileride de pervaneler var gibi.
Evet var tabi. İşte burada. Oradan da aha geçemedi.
Oradan geçmem lazım. Hep pervaneler beni engelliyor. Ay ne oldu arabam?
Nereden geçti o ya? <laughs>
Gidemeyecekler. Araba ayvayı yedi.
Evet Kamil dayı. Buraya kadarmış örümcek bebek.
Ben bayağı güzel yarıştım ama pervaneler işte. Ne yapacağı belli olmuyor. Yakalandım bir işine, arabam yandı.
Hadi yine iyisin Kamil dayı. Örümcek bebek puan alamayacak.
Kaybetti diye sevinmedim yeğenim. Kazansaydı daha üzülmezdim. Bakalım senin kuzen ne yapacak?
Benim kuzen daha puanlı bilmiyordur ya.
Ne bilmeyecekmiş la? Kuzen Joker, senin kaç puanın var yeğenim? Benim 11 puanım var Kamil dayı. Bu yarıştan birinci ayrılırsam <laughs> 14 puanım olacak ve senin önüne geçeceğim. <laughs> Dördüncü sıradayım, senin hemen bir altında. Bir de bilemez diyorsun la.
Aha! <laughs>
Panik yok, panik yok. Dikkatli olmalıyım.
Geçti be.
Ne sen onun kaybetmesini mi istiyorsun yoksa?
Yok Kamil dayı. Sadece eğlenmek istiyorum ya.
Hadi yeğenim, geçersin la bu tekerden.
Bence geçince patlayacak. Aha! Patlamadı. Şimdi patlayacak. Patlamadı. Ah, patladı işte ya. Çok üzüldüm ha.
Belli belli. Bayağı üzüldün yeğenim.
<laughs> Bu sadece bir yarış Kamil dayı. Ne olacak ya? Canı sağ olsun. <laughs> Geçmiş olsun kuzen. Aha! En baba yarışmacı geldi Kamil dayı.
En baba mı? Neden?
Görsün birazdan.
Wolverine'in 2 puanı var. Wolverine, yeğenim biraz iyi yarışta puan al le. Hulk'tan beraber sonuncu sıradasın şu an. Evet Kamil dayı. Ne kadar dikkat etsem de kurtulamıyorum kaza yapmaktan. Umarım bu yarışta öyle olmaz ve bu yarıştan puan almayı başarırım Kamil dayı.
Evet, yarışı tamamlamayı başarsa iyi olur Kamil dayı.
Neden? Neden yarışı bitirmesini istiyorsun le? Şaşırdım bak şimdi.
Ya kimse yarışı tamamlayamadı. Kimse yarışı tamamlamayınca kötü oluyor ya.
He, öyle yarışlar vardı değil mi yeğenim?
Evet Kamil dayı. Dua et de Wolverine bitirsin şu yarışı ya.
He, bitirirse birinci olur, sonunculuktan da kurtulur he.
Evet Kamil dayı. Bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Bitirsin yeter, zaten kimse bitiremedi. Kesin birinci olacak yani.
He, bakalım ne yapacak la. Bir bakalım bakalım. Burası epey tehlikeli bir yere benziyor. Haydi bakalım. Baba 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 baba. İşte böyle. İşte böyle parçalayacağız. Güzel gidiyorum.
Bak gördün mü, başladı babalara.
Hele biraz komik oluyor emme.
Evet. <laughs>
İleride kocaman bir rampa var. Burada bütün gücümüzü kullanmalıyız. Baba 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 baba. İşte böyle, işte böyle. Babaların gücü adına. Ne derler o? Gülmemek için kendimi zor tutuyorum yeğenim.
Gül Kamil dayı, ne tutuyorsun ya? Gül gitsin. <laughs>
Burada da bir tehlike var. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Tamam, işte böyle. Şurada bir su birikintisi var. Baba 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 baba. Güzel gidiyorum, güzel. Galiba bu yarışı bitireceğim. Baba baba baba.
Geçtim işte, güzel gidiyorum. Şu tanklardan biraz daha vursam iyi olacak yalnız. İşte hayır, bu olmaz. Hayır. Bu rampadan güzel atlamalıyım. Baba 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 baba, şu tanka da bir tane patlatayım. Baba baba baba, işte böyle baba, işte böyle. Bitirdim yarışı baba. Baba babam baba baba baba. Wolverine yarışı 2 dakika 20 saniyede tamamladı emme 5 kere tank patlattı. Bu yüzden de tank başına 2 saniye dersek 10 puanını siliyoruz. 2 dakika 10 saniyede tamamlamış oluyor Wolverine. Böylece yarış bitti.
Bugünkü tehlikeli yarışı sadece baba adam Wolverine bitirdi. <laughs> Puanını 5'e yükseltti. B grubunun lideri hala Örümcek Bebek. Bakalım bundan sonraki yarışlarda neler olacak. Bizi beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın bakalım.